Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yeşil domates kavurması hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir adet soğanımız var. Ben bu şekilde doğradım. Yani böyle uzun uzun doğruyoruz biz genelde kavurmalarda. Sonrasında arkadaşlar şöyle iki adet domatesimiz var. Bu arada size şunu da anlatayım. Ben normalde yeşil domates kavurmasını hazırlıyorum. Yani zaten genelde de yapıyorum. Çok da severek tüketiyoruz bu arada. Ama hiç videosunu çekmemiştim. Babama da söyledim ki işte baba dedim bana yeşil domates tekrar al. Çünkü hani hiç videosunu çekmedim. O da yazık pazardan aldı. Sonrasında kaldı, yani unuttuk videosunu çekmeyi. Yani sadece bir tanesi yeşildi arkadaşlar. Diğerleri şöyle, yani sizlere de göstereyim. Yavaş yavaş kırmızı olmaya doğru yönelmişlerdi. O yüzden artık şöyle ikisini kullanmak zorunda kaldım ama zaten yeterli geliyor. Bayağıca bir doyurucu oluyor. Sonrasında arkadaşlar şöyle ayçiçek yağımız, sıvı yağımız bizimle, tabii ki de zeytinyağı kullanırsanız çok lezzetli olur ama zeytinyağlar bayağıca bir pahalı olduğu için vallahi almadım. Sonrasında baharatlarında da arkadaşlar tuzumuz ve pul biberimiz var. Biz yani genelde kavurmaları hep bu şekilde yapıyoruz. Tabii ki de isteğe bağlı, atıyorum işte kekik olur, karabiber olur, farklı baharatlar olur ya da malzemelerde oynamalar yapabilirsiniz. Yani tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. O zaman artık ben yavaş yavaş bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncesinde biraz soğanlarımı pembeleştireceğim, kavuracağım. Tabii ki de yağını ekleyeceğim. Sonrasında ise domateslerimi ekleyeceğim. Şöyle onların pişmesini, yumuşamasını bekleyeceğim. Son olarak da baharatlandıracağım ve ocaktan alacağım. O zaman ben artık o işlemlere geçiyorum. Sizler de beni izliyorsunuz. Ve yeniden herkese selamlar, merhabalar. Yeşil domates kavurmamız servise hazır. Vallahi arkadaşlar hiç tabakla falan uğraşmadım. Çünkü sofrayı da direkt böyle koyuyorum. Yani çok güzel oluyor. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Çünkü bizde genelde böyle kavurmalar çok meşhurdur. Bu arada ben Karadenizliyim ve yani neredeyse her şeyin kavurmasını hazırlıyoruz açıkçası. Yani soğanın doğra, artık hangi malzeme ise onu ekle, biraz tuz, biraz pul biber, işte bu kadar. Gerçekten çok güzel. Yani biz kahvaltıda da bu arada bunu hazırlıyoruz. Ki bugün günlerden salı, yani bugün aslında geç kaldım. Yani videom var zannediyordum ama videom yokmuş. O yüzden hemen sabah kalktım arkadaşlar. Bugüne videomu da yetiştirmek istiyorum saat on ikiye. O yüzden şöyle hemen acele acele de konuşuyorum, kusuruma da bakmayın. Artık videomu da kapatıyorum ama tabii ki de size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın.
Şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın. Yani o kadar güzel oluyor ki. Bu arada isteğe bağlı yumurta falan da kırabilirsiniz. Yani tamamen damak tadınıza göre, işte evinizde olan malzemelere göre hazırlayabilirsiniz. O zaman ben artık videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.